ML Center tamamen turistik amaçlı çalışan kuyum, halı, deri ve hediyelik eşya satan mağazalarda kullanılan program setidir. Center modülü genel olarak acente, kaptan, grup şefi, ofis, özel ve personel kartlarına çalışma sözleşmesi ekleyebildiğimiz ve acenteden gelen müşterilerin uyruk ve bölgelerini tanımladığımız programdır. Ayrıca müşteri bölgelerinin tanımlanarak girildiği bu tanımların rezervasyon işlemlerinde kullanıldığı bir iş yönetim otomasyonudur. Müşteri, acente, rezervasyon, personel yönetimi, rehber ve kişiler yönetimi, satış yönetimi, personel, prim hesabı, hak ediş hesabı gibi birbirini takip eden tüm ilişkileri otomatik olarak yönetir. ML Center ile neler yapılabilir? Katalog, sertifika, etiketleme, satış. Tam anlamı ile bir turistik mağaza ve center iş yönetim programıdır. Pırlantalı mamul ve altın stok etiketleme ve katalog programı olarak kullanılabilir. Ayrıca program RFID sistemimiz olan ML AGES ile birlikte çalışabilir.